Evet arkadaşlar, Boom Beach Frontlines Türkiye dahil 19 tane farklı ülkede resmi olarak yayınlandı. Artık Google Play'den, App Store'dan indirebilirsiniz. Evet, bu bir sponsor falan değil, tamamen inceleme çünkü Supercell'in içinde bulunduğu bir oyun arkadaşlar. O yüzden beraber inceleyelim dedim. Ben bu arada birazcık oynadım. Bayağı Supercell ID'me de giriş yaptım. 2 level oldum. Kullanıcı adımla yine Cem yaptım her zaman olduğu gibi. Birkaç tane kart yükseltmesi var. Onları da hazırladım. Tesla yükselttik. <laughs> Bu arada Boom Beach'i hiç oynamadım. Sıfır. Muhtemelen buradaki karakterlerin hepsi Boom Beach'ten alıntıdır. Oyunun sesi birazcık fazla gibi ya. Şöyle iyi. Oyunda Boom Beach karakterleri ve Brawl Stars'ın mekanikleriyle harmanlanmış bir görünüme sahip ilk bakışta. Ben öyle gördüm ama oyunu daha yani 15-20 dakika falan oynadım. O yüzden tam da kesin konuşmayalım. Lazerli koruyucu kartı geldi. Çiu çiu. <laughs> Bunu niye böyle çevirdiniz? Acaba ne yazıyordu şeyinde, İngilizcesinde? Mega sandık. Çok güzel gözüküyor bu arada mega sandık. Ne çıkıyor içinden? Para. Çok temiz. Hani şey, altın ya da elmas vesaire değil. Para. Dümdüz. Yardakçılar yükseltmeye hazır. Makineli tüfek yükseltmeye hazır. Zırhlı araç yükseltmeye hazır. Bunları da şimdi oyun esnasında size göstereceğim. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar şöyle kalsın. Onları da yükseltelim. Dur, yeni birim falan var. Hepsini yükseltelim. Ondan sonra maça girelim. Yeni birim lazerli koruyucu gelmiş. Onu oynarız. Onu ben de oynamadım. Bunları yükseltelim. Hazır altınımız var değil mi? Var var. Zaten 10 tane altına, daha doğrusu paraya gidiyor. Bunu da hemen yükselt. Bir dakika, hemen şunu makineli tüfeği de yükselt. Bunlar oyun aynı zamanda, şimdi bunun mekaniğinden bahsedeceğim. Oyun aynı zamanda biraz böyle LoL mantığı gibi haritası var. Bayrak kapmacalı. Bayrak doldurup, tamam, hepsini yükseltmeyelim ya. Yok, giremeyeceğim yoksa savaşa. Tamam, savaşa direkt girelim. Aynı zamanda böyle kule kapmaca, işte bayrak kapmaca, bayrak doldurmaca, ne bileyim cap doldurmaca bir oyun tarzı var. O cap'i korumanız lazım bu kartlarla. İşte bu kartlar orada devreye giriyor. İşte makineli tüfek koyuyorsunuz. İşte araç, zırhlı bir araç koyuyorsunuz ki zırhlı aracı kullanabiliyorsunuz da, tank kullanabiliyorsunuz. Gibi gibi gibi. Ya anladığım kadarıyla. Şu an ilk defa onları yükselttim. Ve o makineleri orada kullanmıştım. Dedim muhtemelen ondan herhalde gelme diye düşündüm. Bakalım. Şimdi bu arada gerçek oyuncularla oynayacağız şu anda. Oyun ilk başta normal botlarla oynuyorsunuz. Ben ikinci seviyeye geçtiğim için artık gerçek oyuncularla oynuyoruz. Şimdi taarruzcu var. Önce taarruzcuyla başlayalım. Buradan bu arada karakter seçebiliyorsunuz maçın başında. Şu an hemen seçip başlayalım. Çünkü bizim adamlar başladı. Hak şey olmasın. Adamlar yalnız kalmasın. Oyunun bu tarafında satın alma yapabiliyorsunuz o yükselttiğimiz karakterlerden ya da birimlerden diyeyim. Şimdi bakın.
Oynanışı biraz şey gibi, Brawl Stars gibi ateş etme mantığı vesairesi. Bakın burada kebi dolduruyoruz biz bayrağı. Rakip de tamamı B'ye gitmiş. A'yı savunmaya gelmemiş. O yüzden çok rahat oluyoruz. Normalde ben burada kapışmıştım. Hatta onlar alsınlar. Çok fark etmiyor galiba hızlı. Şimdi bakın buradan hemen bakın build ediyoruz. Bakın bizim yükselttiğimiz şeyler bunlar. Makine tüfek inşaat. Ama 600 tane param birikmemiş. O yüzden ben inşa edemiyorum. Bakın burada da bir tane zırhlı araç var. Bu zırhlı aracı alıp gezebiliyorsunuz. Onunla ateş edebiliyorsunuz falan. Bakın bana şu an sağlık dolduran bir emme tacı var. Onu anlayamadım. O gerçek bir oyuncu mu yoksa gerçek bir oyuncunun bıraktığı bir karakter mi, bir yetenek mi bilmiyorum. Ama bakın bana şu an can basıyor sürekli ekstra ekstra. Şimdi B'yi almaya gidelim arkadaşlar. Burada siperler var. Siperlerden sıkarsanız %75 daha az hasar alıyorsunuz. Yani neredeyse hiç hasar almıyorsunuz. Yani adam size 100 vuracakken 25 vuruyor. Tamam ama <laughs> tabii 4 vs 1 olduğu için öldük. Önemli değil. Hemen tekrar doğabiliyoruz. Hatta 2 saniye 1 saniye beklemeyelim. Direkt keskin nişancı değil de lazerli koruyucu alalım. Ben de ilk defa oynamış olayım. Siz de görmüş olun böylelikle. Evet, oyunu beğendim mi derseniz oyun güzel gözüküyor. Hani mantığı falan hoş. Takım ekipçek savaşıyorsunuz. Strateji deneyebilirsiniz isterseniz. Ama bana böyle şey gelmedi açıkçası. Ne bileyim böyle bir Clash Royale gibi işte Clash of Clans gibi öyle bir etki yaratmadı bende. Tabii bir de bilgisayar oynadığım için birazcık sıkıntı. Yani böyle of çok iyi oyun falan demiyorum. Mesela Clash Heroes'in fragmanı izlemiştim. Hatta beraber izlemiştik. Onda mesela şu an aşırı bekliyorum. En çok beklediğim Clash Royale oyunu. Clash Heroes. Heroes. Artık nasıl okunuyorsa. Dur. Canım az kaldı. Abi şunu al, şunu al. Odaklanmadı bir. Biz lazer atıyoruz direkt. Yavaş yavaş eritiyor. Dur. Acaba siperim buradayken işe yarıyor mu? Bu arada bizimkiler B'yi almış abi neredeyse. Şu A'yı kaptırmayalım. Lazer iyiymiş ha. Çok vuruyor. Aşırı vuruyor. Ama şarjörü biraz uzun süre dolması uzun, uzun sürüyormuş. Tamam, onu da aldık. Yani öyle ilk etkin böyle şey olmadı. Çok iyi oyun falan diye düşünmedim ki zaten görmüştüm daha önce gameplay'lerini. Çünkü biliyorsunuz Finlandiya'da daha önce duyuruldu.
B built.
Tamam. Bir şey kalmadı şu an. Aynen Zafer'e 9-8. Sayıyor. 6 saniye içinde eğer B'yi ya da A'yı düşüremezlerse ki düşüremeyecekler. Maçı kazanıyorsunuz. Kazandık. Böyle. Ya oyunun bu arada bir sürü detaylı şeyleri var mesela. Birkaç tane şimdi göstereceğim size haritada. Birkaç böyle bir şeyler açıyorsunuz arkadaşlar.
Ben de tam bilmiyorum bu arada yani. Daha yeni yayınlandı bu arada. Daha doğrusu siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Ben bugünden çekiyorum. 10 dakika falan oynamışımdır. O da böyle hiç bilmiyormuş olarak girmeyeyim dedim oyuna. Şimdi bakın haritada falan bir şeyler açıyoruz. Dur uzaklaştırayım birazcık. Buralarda bir şeyler var mesela bak, ağır silahlı yeri, Zuka'nın kaçışı. Zuka'nın uzun menzilli patlayıcı mermileri zırhlı araçlar ve savunmaları yere sermek için mükemmeldir. Çok yakın durmayın, sizi havaya uçurabilir diyor. Bu bir tane nadir birlik diyor. Herhalde bu 6. seviyede açılıyor galiba. Yanlış anlamadıysam. Kurşunla pişmiş lezzetli barbeküler falan diyor. Ben burada bir şeyler araştırmıştım. Heh bakın keşfet diyor. Dur zoom yapayım. Keşfet diyor mesela. Boom sandığı var. Tamam, 30 dakika sürecekmiş keşfetmesi. Burada yine yükseltmelerimizi yapalım. Yükselt. Tamam. Haritada başka bir şeyler vardı ya. Alevcinin lav gölü diyor mesela. Destansı birlik. Ya bunlar normal birlikmiş. Ben bunları yeni açınca bir şeyler var sandım. Ha ben şunları açmıştım bak. Yaygın savunma diyor. Makineli tüfek. Tamam, karakterleri açıyoruz bu şekilde. Mesela Nişancı Kulesi. Gibi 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 anladım. Bu dağlardan biz yeni karakterleri açıyoruz. Mesela burası neymiş? 3. seviyede açılacak. Dükkan açılıyormuş 3. seviye olduğumuz zaman. 5'te ne var? Eserler diyor. Bilmiyorum. Herhalde bir ne derler? Dekoratif ürünler galiba. Boom sandığı para açık kart veriyormuş. 4. seviyede o bölge açılıyormuş. Gibi gibi gibi. Yani böyle bir oyun abi. Şurada elit sandığımız varmış bu arada. Açalım. Elit sandık iyi bir sandığa benziyor. Para. Yeni kart sıhhiyeci. Tamam. Bize can veren şey buydu işte. Nişancı Kulesi. Çok iyi. Tesla. Zırhlı araç. World of Tanks. <laughs> Neyse. Tamam. Şu sandığı da açalım. Bu normal tahta sandık gibi bir şey galiba. Güzel para verdi ama. Ve taarruzcuya kart verdi. Güzel. Şu büyük sandığı da açalım. Tamam. Onları yükseltiriz. Buradaki altını da aldık. Burası da Pass Royale şeyi gibi düşünün. Alttakiler. Aa, ikisini de açıyoruz biz. Nasıl oluyor? Aktive edildi. Ben herhangi bir para harcamadım oyuna. Kendi kendine yapmış. Ama güzel. Demek ki en başta veriyor. Bu şey olabilir. Şu an kayıt olursanız hemen belki ilklere veriyordur. Hatırlasanız da mesela Brawl Stars'ta ilk oyuna kaydolanlara yıldız Shelly vermişti. Onu da nereden biliyorum? Ben Brawl Stars çıktığı gün Brawl Stars'ı indirdim. Hesap açtım. Ondan sonra hiç oynamadım oyunu. Sonra YouTube'a videosunu çektim. Geçen senelerde işte. Herkes yazdı abi sende nasıl Shelly var, yıldız Shelly falan diye. Meğerse ondan dolayı varmış yani. Oyuna yeni kayıt olanlara ekstra sürpriz veriyor. Belki bu da odur. O yüzden önceden girin. Sponsor değil, sadece bilgi. <laughs> Gerçi bana niye sponsor olsun? Şey, Frontline, Boom Beach Frontlines artık neyse adı. Ben şey bile değilim. Neydi? Creator bile değilim. Şimdi bunu yükseltelim abi. Devam et. Bu sıhhiyeciyi de yükselt.
Ya oyun ben dediğim gibi çok böyle şey yapmadım yani. O iyi, çok iyi falan demedim. Zaten biraz Brawl Stars'a benziyor. Biraz Boom Beach'i de hiç oynamadığım için Boom Beach'teki karakterler var. Ben genelde Clash Royale, Clash evrenine biraz alışkın gözüm. Oradaki karakterlere işte daha çok alışkın. Ama bunda mecburen bunu yapmak zorundalar. Aa, altın kalmamış. Para kalmamış daha doğrusu. Bunda mecburen böyle yapmak zorundalar. Hepsi için mi 400 lazım? Bu da aynı. Çünkü yani Clash Royale'de makineli tüfek olmayacağı için Clash evreninde Clash birazcık daha böyle ne derler ona? Orta çağ gibi yani. Orta çağ değil de birazcık daha fantastik böyle. Aa, burada güneşlenen biri var. Zoom yapabiliyor muyuz? Aha. Bu bizim taarruzcu yaygın birlik. İlk verdiği birlik bu zaten. İlk verdiği kart bu. Vur ve kaç. Bunda ne yapabiliyoruz? Ha, bunda yükseltmeler cephanelik diyor. Tamam. Komuta şu an ikinci seviyede. Üçüncü seviyeden oluyor. Komuta binası sandıklardan kazandığın ödüllerin niteliğini arttırır. Aa, sandıklardan daha iyi ödüller geliyor komuta binası arttığı zaman. Ayrıca ağır silahlının haftalık barbekü mekanıdır. Bilmiyorum, anlamadım vallahi ne demek istediğini. Şimdi bir maça daha girelim arkadaşlar. Savaş diyorum. <clears throat> Kalan tüm savunmayı da anında yok etmek için bir kontrol. Evet, durdu. Tıkladım için mi durdu? Yok. Evet, yükleniyor. Bu arada oyun Clash of Clans gibi çok böyle düşük telefonlarda zor çalışabilir. Bir tık daha üst versiyonu istiyor. Şey olarak, sistem gereksinimi olarak. Yani en azından bir 4 GB RAM'i olan bir telefon olması lazım yani. O da orta segment bir şey 4 GB da bizim şey için üst segment.
Ready up, soldier.
<laughs> Ülke için. Lazerli koruyucu. Biz lazeri alalım. Ben lazeri sevdim ya. Aa, seçemiyorum lazeri. Sadece bu. Bir şey diyeceğim bu arada, farklı bir harita mı geldi? Yok, aynısı. Aynı harita verdi. Acaba farklı haritalar veriyor mu? Bilmiyorum. Şu ana kadar hep bu haritada savaştım. Aha, rakip geldi buraya. Aynı yere geldik. İkimiz de aynı yere geldik. İndir indir. Nosfer'i indir. Tamam, gitti o. Dani indir. Dani de Boom Beach'in tam şeyi ya. Tam karakteri. Şunu da al Adrian. Ya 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 ya. Tamam, bizimki alıyor abi A'yı. Ben B'yi birazcık darlamaya çalışacağım. Onları oyalamış olayım birazcık. Ki bizimkilerin bir kısmı da gelmiş. Abi Adrian tur atıyor ya burada. Gel buraya gel. Dur. Tamam. Paramız var mı? Var. Hemen inşa et. Bunlar burayı savunuyor. Mesela alıyorsunuz A'yı B'yi.
B taken.
Dur. Bak adam arabaya binmiş. Bir dahakine biz de binelim. Şu an alabiliyor muyuz araba? Dur şunu alalım. Evet, adamları öldürdükçe bu arada para kasıyoruz.
Geri gel, geri gel, gel, gel. Tamam. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Canım çok iyi bu arada. Onu da alırsam eğer 600 taneye galiba araç alabiliyorduk. Aa, aracı aldık için ikinciyi alamıyorum ben. Aa, anladım. 800 lazımmış bu arada. Tamam. Bakın böyle işaretlemeler yapabiliyoruz mesela. Burada buraya bak, dikkat et falan gibisinden. 800 olsun bu arada, altını ben de alacağım. Dur bir geçemedim. Ay, şifacı ne yapsın? Adam sürekli can basıyor bize. B'yi alıyor bu arada bizimkiler. Şu ufak birimler sanırsam rakibin bıraktığı şeyler. Özel yetenek abi. Hadi o ikisi de aracı almış. Ben niye alamıyorum? Acaba iki tane mi sınırı var? Aa, 800 de oldu ha. Dur bekle. Ben alacağım. Bekliyorum abi başında. O ara savunalım. Şeyin canı çok fazla şu karakterin. Neyse artık adı. Ben burada bekliyorum ama tamam güzel. Alamadık arabayı da. Araba da aynı yani aynı. Onlar gibi kullanıyorsun. Çok bir farkı yok. Ben 8. olmuşum bayağı. Ama bize bir şey vermiş. Ne bu? Piyade birimlerine en çok hasar verme. 4200 hasar vermişiz. Bunlarda ne varmış? 479. Kazanan takımda en yüksek skoru. Ha, en yüksek skor o yapmış. Ben 479 falan. Çünkü ben hiç bayrakta durmadım. Bu neymiş? Sağlıkçı ve şifa güç kaynaklarıyla en çok sağlığı yenileme. Adam sağlıkçı olduğu için verdi. Bu neymiş? Savaş boyunca en çok güç kaynağını kullanma. Ben hiç kullanmadım. Benim yaptığım damage vurmak. İyi damage vurmuşuz. 4200 damage. Biz Clash Royale'den alıştık arkadaşlar damage vurmaya. O yüzden burada da damage vuruyoruz. Mücadele iyidir. Yok edilmekten korkma. Eğer bir hedefi ele geçirmeye veya oraya saldırmaya çalışırken ölürsen işini yapmışsın demektir. Vay. Vay, güzelmiş. Şimdi şuradan büyük sandığı açalım. 100, 200, bir dakika, 111 tane mi para verdi yoksa 228 tane para verdi? Bence 111 verdi, 228 olduk değil mi? Az önce ben mesela şuna bakmıştım. Oradan galiba yanıldım. 400 küsür diye. Tamam. Şunu da al. Boom sandığı. Nişancı kulesi. Yükseltmeye hazır. Tamam. Yani oyun böyle arkadaşlar. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Yani oyun kötü değil. Güzel bir oyun. Ama çok beni böyle şey yapmadı açıkçası. Yani gaza getirmedi. Ben gaza getirecek oyunları daha çok seviyorum. Supercell'in yaptığı gaza getirecek oyunları. Çünkü genelde Supercell mobil oyun sektörüne tamamen hükmediyor gibi bir şey yani. Ama bu oyun beni çok şey yapmadı açıkçası. Ama size de sunmuş oldum. Evet, videomuz bu kadar da bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.